Herkese merhaba arkadaşlar. Bugüne kadar hiç yapmadığım bir şey yapıyorum ve paylaşmış olduğum videonun önüne açıklama ekliyorum. Karşıya gelen rakibimiz üç şampiyon, bir efsane, bir usta rankı olan bu adamlar o kadar terbiyesiz, o kadar ahlaksız hareketlerde bulundular ki yok yere yazı yazmalar, yok bilmem C T R L basmalar, rankına mı güvendi, kime güvendi, neye güvendi o da belli değil. Ukala ukala hareketler ve bizim takımımızda iki veya üç arkadaş, tam hatırlamıyorum, yetersiz oynamasına rağmen biz bunların ağzına dipçikle vura vura bunları ezdik. Videonun sonuna kadar sabırla izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Ne olabilir?
Hadi be.
Zula kazandı.
Adam adını soyadını yazdı lan yere.
Bombayı kur ve patlat.
Karşıdaki adama soran oldu mu sen kimin çocuğusun diye.
B yolu B. B boş, B boş.
Kızılay, Kızılay canı bir.
Arka arka. Kanka ne yapıyoruz ya?
Böyle.
Mid gelecek.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
B'de misiniz lan oğlum?
Gladio kazandı.
Helal, elinize sağlık.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum.
Mikrofonu kapatır mısın? İki daha. B boş.
Ah site.
Biliyordum ya. Solda solda. Sol arka. Sağ. Yakın sol sol.
Kur kanka.
Bomba kuruldu.
Yemekhane geliyor. Beyler bu adama sen kimin çocuğusun diye soran oldu mu lan? Her el yazıyor.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Hı.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bomba kuruldu.
Helal.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Kendini patlatıyor.
Şu an video çekiyorum kanka. Eğer video çekmeseydim çok güzel bir şey söylerdim de. Kendini patlattığıyla kalsın boşver. Öyle yere kimin çocuğunu olduğunu yazıp da C T R L yapmaya benzemiyor bu işler.
Oyuncusun helal.
Ah be.
Zula kazandı.
Yaz yaz, adını soyadını yaz.
Bombayı kur ve patlat.
Eşek gibi kaçarsınız oğlum böyle. Kuyruğuna teneke bağlanmış it gibi kaçarsınız. Karaktersiz, omurgasız herifler.
Ya abi ya.
Info? Info verseniz ya.
Tamam. B'yi kuruyor kas. Adam önünde lan.
Bomba kuruldu.
Solda çimentoda, solda çimentoda bomba. Tutmuş olabilir çimentoda. Solda lan sol. Vur, vur, vur. Ateş et. Lan sisi tara. Sisi tarasana Allah'ın cezası herif ya. Allah seni alsın ya. Allah senin cezanı versin aşağılık herif ya. Ulan ne beceriksiz herifsin ya. Şu benim takımıma gelen adama bakar mısın ya?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Allah cezanı vermesin senin ya.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum adam ne yapıyorsunuz lan? Basit adam ölünce sastı.
Gladio kazandı.
Devre. Roller değişiyor.
Adamlar şimdi gelir gider ha.
Bomba bölgelerini koru.
Bizimkiler bizimkiler bu maçı savunamaz ben söyleyeyim. Hayır be, hayır be.
B'ye girdi.
Bomba kuruldu.
Mehmet B'ye girdi.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Abi üç tane adam on elde toplam sekiz kill almış ya. Lanet olsun sizi benimle eşleştiren oyuna lanet olsun ya.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ya bu şerefsizler oyunu satıyor, ben söyleyeyim. Adam A'ya bomba kurmuş. İki kişinin içinde bomba kurmuş ya. Bomba A'da.
İki tane ambulans altı.
Bomba A'da. Nereye gidiyorsun?
Ambulans altı, diğeri mit.
Bomba A'da ya. Beceriksiz herif ya.
Mit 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 adam mit. Adam mit mit. Çöz.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar iki kişinin yanında bomba kuruyorlar. Şaka gibi ya. Tut bakayım şunu. Bunu da tut, geliyorum. Döneceğim oraya birazdan. Abi öl ama ya. Öl abi. Bu ne ya?
Bomba kuruldu.
Çöp çöp çöp. Karanlık. Süpersin be. Çöz kanka. Diğeri A F K herhalde.
İnşaat.
Helal be. Helal la Mehmet. Vallahi helal.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Jaspro. Kanka oyun bitince sen denetim masasından oyunu sil de Minecraft falan oyna ya. Sana göre değil kanka.
Aa giriyorlar ha.
B yol var.
Yeşil yeşil dikkat. Boiler boiler.
Geç kaldık ya.
O ne ya? Abi. Ona bak. Helal.
Helal.
İkinci, ikinci bir ikinci.
Kızlar, kızlar.
Tamam B'ye gidecek o B.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Hayır lan.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hmm. Mit var mit. Hayır be.
Zula kazandı.
Lan ah be. Lan şu takım biraz oynasa var ya, biz bu oyunu alacağız da.
Bomba bölgelerini koru.
Sen A gitsene, A git.
bire on dört, üçe on üç olmaz abi, böyle olmuyor ya. Ben A'ya gitsem ne olacak? Tek başıma A'yı tutamam. Aa! Lanet olsun böyle silaha ya. Boyner, Boyner, Boyner. B yol var, Boyner var. B yolda, sonradan B yol, B yol, B. Ah be. Sol çimento, karanlıkta.
Canım çok az.
Karanlıkta Mehmet. Caz, B'ye gitsene oğlum, adam B'de lan. Koş B'ye, ne yapıyorsun A'da ya?
Gladio kazandı.
Maçımı satıyorsun, ne yapıyorsun belli değil ya.
Bomba bölgelerini koru.
Melih sen A git.
En az iki tane B yol var.
Bir kişi var, kal A'da.
Kırmızı var, ikinci kırmızı. B yol var.
Git geri karşıda.
Rampa var.
Ayı bırakmayın bence.
Konteyner girdi bir tanesi. Konteyner. Yemekhane dikkat. Konteyner kanka, B traktör tarafına baksana. Yeşil ev, yeşil ev. A, ambulans kuruyor, ambulans.
A'da ya.
Abi şu maça bakar mısın ya?
Bomba kuruldu.
Canı bir, canı bir bas.
Bence ağaç adam biraz altı.
Yeşile gitmiştir ya. Yeşile gitmiştir. Yine yeşile yeşile. Ha, o. Ah be, tamam.
Abi baktığı yeri de görmüyor bu ya.
Zula kazandı.
sekiz canı var lan.
Bomba bölgelerini koru.
Kafayı yiyeceğim ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Şu oynadığım takıma bakar mısın ya? Geri çekil. Bomba geliyor oraya. Bir geri çekil. B yol var.
Bravo.
B yol.
Cami var, cami.
Üç buçuk bakan var mı? Arkalanmayalım burada. B yol var, dikkat et. Kaç kaç, geri git, geri git, geri.
Jeneratör. Jeneratör, jeneratör. Canı az.
B yol rampa rampa B yol. B yol rampa geldi. Rampa lan bit mit.
Helal olsun be. Elinize sağlık.
Gladio kazandı.
Helal be.
Alır, alırsak bitiyor. Uzarsa gider hadi.
Aynen uzatmayalım hadi be.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir mitraş bombası atayım.
B'yi sal. B'yi sal.
İnşallah adam düşür. E, ikinci mit var. Kırmızı var beyler. Aa dikkat. Altında lan altında. Boyner var en az iki.
Balkon geliyor.
Yeşil ev var. Yeşil yeşil. Boyner. Mehmet. Yeşil.
Ya sol. Aynen.
Yeşil yeşil. Burhan. Kapıda. Kızılay. Kızılay. Arkan Kızılay'da Kızılay. Vur. Vur lan tara. Helal be. Eline sağlık be.
Gladio kazandı.
Ulan.
Maçı kazandın.
Neredeyse oyun gidiyordu lan.